Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle efsanevi Cenker Sezer dosyalarını göstereceğim. Önce biraz es- eski dosyalarımızı görmek istiyorum. Evet, bunları eskiden yapmıştım. Hatırlarsınız. Bak, Amy and Sonic V C Cenk Part sekiz Evil Awaken. İşte oradaki benim. Ay, o benim evil versiyonum. Bu da evinin Amy'nin yeni versiyonu, J P Boy'la çektiğimi anlıyordum. Buna bak, buna bakarım. Amy Super Saiyan. Hani Part dördü Cenker Batur'la beraber yapmıştık ya. Buna bakarım, buna bakmam yani. Bu da Demon Amy. Saçlarını ben yaptım. Ama bakışı böyle yine de. Şaşırmış anlamında. Bence güzel. Benim için bir sorun yok. Bu da Ayça'yı dağıttım. Ayça, Ayça. Old Pony yaptım. Ayça in Old Pony. <laughs> Çok güzel değil mi? Böyle, böylece Ayça'yı böyle yüzünü, yüzünü görünce iskelet gibi kalıyor. Allah göstermesin, Allah göstermesin. Bu de Bulbar'ın kot pantolonu. Dü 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 dü. Şimdi bunun kanaması yapmak istemiyorum. Ama damage yaptıklarımı gösterebilirim. Ne çok Cenker'le ilgili yaptım. Ne çok. Bunları yapmak tam bin saatimi aldı. Böyle yeni dosyalar yapmak biraz zoruma gidiyor. Yeni uyandım da esneyesim geldi biraz. Size sen, sen esnediğinde ona ulaşır. Onlar esnediğinde sana ulaşıyor. Bence anlamlı. Ama çok güzel yaptım. Bak, Bonnie and Toy Bonnie, Chica and Toy Chica, Freddy and Toy Freddy. Bunların hepsini bir araya getirdim. Çok mantıklı. <laughs> İnsanlar böyle mantıklı şeyler yaptığı zaman hoşuma gider. İşte Damage Chica, I am not cute. Oraya eklemeyi unutmuşum. Özür dilerim. Bu da versiyon iki, bu da. Bu da Old Freddy. Fred.
Bak ağzı böyle açık kaldı. Her şeyin damagesini yapmamız lazım. Kulağı kopuyor işte. Efsanevi bir şey. Bir de Damage Nightmare Bonnie yaptım. Şuradaki ağız orada kalmış da ben yüzünü aldım direkt. Kulağı kopmuş. Pençeleri ağız orada kalmamış. <laughs> Hadi bakalım biraz daha. Evet, bununla aynı bak. Damage Old Foxy. O eli gidiyor, bir tek kulağı yarısı kopuyor. Bence anlamlı ve güzel. Bunda Damage Old Freddy. Ben çok tepiniyim. Damage Phantom Chica. O tepinmeyi seviyor. Bu da onun, bir de onun F NAF üç versiyonu. O Chica ile benziyor. Bak kancası var burada Foxy'nin. Bak kancasını ekledim. Ama ben bunu sahte olarak çizdim. Sahte çizdiğimi anlarsanız özür dilerim. Bunu yapmak istemedim ama bunu süper çizdim. It's so unbelievable. Bir de bunun versiyon ikisini yapmayı başardım. O adamı taklit etmiş olabilirim ama güzel yaptım. Bak. Efsanevi oldu. Ben bunları çok seviyorum. Bu dosyalar benim için mükemmel. Düt düt. Yarım saattir uğraşarak, yarım saattir uğraşarak ne yaptım biliyor musunuz? Bunu. <laughs> Çok güzel. Ben bunları çok seviyorum. Bakın size Wired Fredbear yaptım. It's Golden Freddy. Evet, eklemeyi unutmuşum yine ama boş verin siz. Bak bunun da old versiyonunu yaptım. Wired Golden Freddy. I am Golden Freddy but just gold. Sadece de altın demek. Wired Nightmare Fredbear. Roar. <laughs> Bir eli yok. Ayakları böyle kalmış. Ve işte burada sinirli. It's so anger. Spring Bonnie. Springtrap'ın ikinci versiyonu. <laughs> Birinci versiyonu elbette. Bildiğiniz gibi burada yarım Golden Freddy yaptık. Ayakları var. Bunun da vücudu var. Bunlar da ikisi böyle dimdik oturuyor. Bunlar oturmayı çok seviyor. Kim oturmak istemez ki?
Herkes ister oturmayı. İşte bunların orijinal versiyonlarını kırptım ve buraya koydum. Freddy Dolls. Bunun bir kulağı kopuyor. <laughs> Bakın çok süper olmadı mı? Chica. Chica sarı renkli. Let's Eat önlüğü birazcık yırtık pırtık oluyor ama siz kanmayın ona. Ve FNAF thank you. Yani teşekkür ederim oynadığınız için. Evet, Golden Freddy var orada. Sadece de çok az ekledim. O kadar çok eklemedim elbette. Çok eklediğim zaman yanlış olur. Ama çok süper yaptım. Teşekkür edebilirsiniz. Veya beğenmediklerinizi bana söylerseniz onları silebilirim elbette. Ve sonuncu dosyamız Team oldu. Bakın efsanevi yapmadım mı? Bonnie burada tek eliyle gitar çalıyor. Böyle böyle böyle. Bakın bunu da efsane yaptım. Bunu da yaptım ve bunu da yaptım. Hem özellikle şu kızgın kaş, kızgın kaş, kızgın kaş. Bir de ben şurayı sevdim. Şurası, şu kablolar. Oradaki ben miyim? Benim elbette. <sighs> Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle Cenker Sezer dosyaları istiyorsanız YouTube'a girip beğenmeyi unutmayın ve TEOG derslerinizi çalışmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.